Men ene.
Ben kimim? Ene Kemal. Men ente? Ene Semir. Ben Kemal. Sen kimsin? Ben Semir. Ene Kemal. Men enti?
Ene Leyla.
Ben Kemal. Sen kimsin?
Ben Leyla.
Ene Kemal. Men huve? Huve Hasanun. Ben Kemal. O kim? O Hasan. Ene Kemal. Men hiye? Hiye Semira. Ben Kemal. O kim? O Semira.
شكرا للاشتراك. Abone olduğunuz için teşekkürler.